M Y K toplantımız Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in başkanlığında devam ediyor. Bildiğiniz gibi Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinglerimizin altmış birincisini dün Brüksel'de büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. Aklı, kalbi, akrabaları ve kökleri Türkiye'de olan, yaşanan hukuksuzluklardan dolayı vatanı ve milleti için kaygı duyan binlerce gurbetçi vatandaşımızla bu defada Brüksel'den adalet talebimizi dile getirdik. Demokratik bir ülkede hep birlikte huzur ve barış içerisinde yaşamanın ön koşulunun hukukun üstünlüğü olduğunu, siyasetin etkisinde ve gölgesinde olmayan her yargı kararının bu ülkenin geleceğini aydınlattığını biliyoruz. İşte bu nedenle yılmadan hem yurt içinde hem de yurt dışında hukuk ve adalet mücadelemizi her geçen gün daha da büyütüyoruz. Konu son derece açıktır. Sayıştay ve MASAK detaylı bir şekilde inceleme yapmıştır. Yetmemiş, başkanımız da kendisi de ayrıca inceleme yaptırmıştır. Kaydı olmayan tek bir kuruş dahi bulunamamıştır. Her şey tüm şeffaflığıyla ortadadır. Bu soruşturma ile ilgili geçtiğimiz hafta başında iddianame açıklandı. Sayın Mansur Yavaş ne sanık, ne tanık, ne de şüpheli. Görüyoruz ki soruşturmada ismi dahi geçmezken bir üst akıl Mansur Başkan hakkında da soruşturma izni istemeyi uygun görmüş. Ankara'yı kaybetmeyi hazmedemeyenler, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı itibarsızlaştırmak için ellerini ovuşturanlar avuçlarını yalayacaklar. Ankara'da yirmi beş yıllık belediyecilik ve yönetim kabusunu rekor oyla seçilerek sona erdiren Mansur Yavaş'ı soruşturmaya dahil etmek için hukuki değil, siyasi gerekçelerle hareket edenler, geçmiş dönemdeki yolsuzlukları soruşturmaktan imtina edenler elbette bunun hesabını yine hukuk önünde verecekler. Dar gelirli, dezavantajlı mahallelerde yetişmiş, sosyal hayatta kendilerini var edememiş, eğitimini tamamlayamamış bu çocuklar kısa yoldan büyük paralar kazanma vaadiyle bu suç örgütlerine üye oluyorlar.
Çeşitli menfaatler karşılığında suça bulaşıyorlar, tetikçilik yapıyorlar ve insan öldürüyorlar. Bu da ülkeye hakim olanın hukuk düzeni değil, mafya düzeni olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu çetelerin ve bu çetelerin kurmuş olduğu mafya düzeninin asıl azmettiricilerinin siyasete yön veriyor olması ihtimali ise bu işin bir başka rahatsız edici boyutudur. Yurt dışına kaçma şüphesi dahi olmayan seçilmiş belediye başkanlarımızın, kıymetli bürokratlarımızın cezaevlerinde tutulduğu ama Ankara'nın, İstanbul'un göbeğinde gündüz vakti insanların öldürüldüğü, bir kısım sanıkların şartla tahliye edildiği bir hukuksuzluk düzeni. Ve bu bozuk düzen Serdar Öktem'i de adaleti de koruyamamıştır. Suça sürüklenen çocuk istatistikleri her geçen gün daha korkunç bir hal alırken faili meçhul cinayetler de yaşanan hukuksuzluklar da bu ülkenin bir gerçeği haline gelmiştir.